Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir federasyon maçıyla gene karşınızdayım. Rakip bizden güçlü ve şunu söyleyeyim, sabahki lig maçımı arkadaşlar izledim. Sonrasında federasyon maçımı izlemeyi unuttum ve takımın kondisyonu düşüktü ve 3-2 yenildik. Yani normal, bir de zaten bakın Atayer'i de sakatlanmış. Sıcak havada oynayacağız arkadaşlar, alçak preste. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde 3-1 yendim ama yani bakın bir isabetli şut var. Kaleci onu da kurtaramadı. Ve gerçekten rakip takımın kalecisi gene kalesine devleşti. Bu kaleci sorunu bilmiyorum. Diğer insanlarda var mı arkadaşlar? Sizlerde var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü gerçekten rakip kaleci 10-15 kurtarış yapıyor. Benim kalecim ilk atakta, ilk isabetli şutta gol yapıyor yani. Bir anlamadım. Gerçekten bu 3D güncellemede hala daha sıkıntılar var. Sakatlık sorunu, kaleci sıkıntısı. Şimdi şuradan, evet, federasyon maçımızın ilki başladı. Hemen destekleyelim. Evet, ilk maçta 1-0 yeniliyoruz. Bakalım. Arkadaşlar şunu tekrar söyleyeyim. Yani bu Şampiyonlar Ligi şeyinde de onu fark ettim. Yani rakip 4-2-3-1 ile sahadaydı. Yeni oyunun dizilişi 4-2-3-1 arkadaşlar. Bunu net söyleyebilirim. Ve maçın ilerleyen dakikalarında söz gelmez yorulduğu anda şu kiralık oyuncumu sahaya süreceğim. Rakip takımın dizilişinden bahsetmedim. Üçlü bir savunma. Böyle garip ortadan gelen bir rakip arkadaşlar. O yüzden her iki kanattan diyerek bu adamı biraz daha böyle ataklarımıza. Evet, hücum basıyorum. Evet, 3 kişi izliyoruz. Rakip takım da 3 kişi izliyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman hemen pres tarzını alçalıyoruz. Çünkü bakın sıcak havada oynuyoruz. Sıcak havada çok fazla kondisyon gidiyor. Ve taktiğimizi arkadaşlar pas yönünü her iki kanattan veriyoruz. Evet, rakip takımın puanı yükseldi. Ama biz de galiba serbest vuruş kazandık. Kaygusuz'un çok sevdiği yerler ve golü de attı. Federasyon maçında şöyle bir olay var arkadaşlar. 21'e 24. Yani bu maçı kesinlikle almalıyım. Keşke öğlenki maçı izleseydim. En azından berabere kalsaydım ama gerçekten talihsiz bir an. Arkadaşlar Timur'a ve şuna özel yetenek verdim. Özel sponsor görevini yaptım. Buna oyun kurucu geldi. En azından penaltı ustası gelmedi. Keşke sağlam defansı gelseydi. Gaspıralı, pardon Gaspıralı değil. Timur'da da top sürme özel yeteneğini verdim. Yani benden size tavsiye arkadaşlar, DMC ve MC'lerinize ilk yetenek her zaman oyun kurucu olsun.
Evet, golü yedik. Kalecimiz şaşırtmadı arkadaşlar. Bakın. Bakın daha ilk isabetli şutta hemen içeriye aldı topu. Kova. Tam bir kova. Evet, Kaygusuz'un yine sevdiği yerler ama bence gol olmaz. Yani bir adamın kalecisine bakın. 4 kurtarış. Bir de benimkine bakın. Ama adamın kalecisi iyi arkadaşlar. Gerçekten iyi. Onda bir bu adam kurtarsın. Evet. Evet, bu adam çok faul yapıyor arkadaşlar. Ve puanlarımız çok düştü. Ona rağmen atağı biz yapıyoruz. Topa sahip olma oranımız 57'ye 43. Uzun pası almayacağım arkadaşlar. Yani aslında alsam mı? Çünkü bu maçı kesinlikle almalıyız. Söz gelmez. Biraz yorulsun arkadaşlar. Hemen 4-2-3-1'e döneceğim. Neyse ki diğer maçları evet kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Gayet iyi. Evet, kalecimiz kurtardı arkadaşlar. Yani gerçekten şu oyunda forvetimi düzgün yapsam kale, kaleyi düzgün yapsam savunma, bir yer illa açık kalıyor. Yani çok fazla tokene de kıydım aslında bu oyuncu için. 30 tokene mi ne almıştım? 35 tokene. Evet. Arkadaşlar bu adamın defansında biraz açık var. Yani bakalım. Bakın tek. Aslında şöyle yapacağım. Biraz daha geçsin. Söz gelmesin, kondisyonu olmazsa ikinci yarı. Şimdi bir taktiğimizi uzun pasa çevir. Evet, Kaygusuz at oğlum. Evet, Kaygusuz attı. Yeni güncellemeyle arkadaşlar, 3D güncellemesiyle artık AML ve AMR, yani eskisi kadar olmasa da artık çoğunluk atağınız santraforunuz yapıyor. Bu demek değil ki AML ve AMR'nin önemi azaldı. Var arkadaşlar, AML ve AMR çok fazla asist yapmaya başladı. Bakın Ataeri ve Resulzade artık AML ve AMR biraz daha asist yapıyor arkadaşlar. Bu aklınızda olsun. Yani o yüzden şöyle bir olay var. Göstereyim. Ben Resulzade'ye bildiğiniz gibi ST değil DL verdim. Bundan dolayı birebir golcü veremedim. O yüzden oyun kurucu verdim. Aslında yani kanat oyuncularınıza ikinci özel yetenek, tabii ilk özel yetenek kesinlikle ama kesinlikle gizli forvet olacak. Bu bir gerçek. Ama ikinci arkadaşlar oyun kurucu verebilirsiniz. Çünkü eskiye oranla çok fazla asist yapıyorlar. Çok fazla.
Haydi aslanım Kaygusuz. Evet, aslanım Kaygusuz dördüncü golünü attı. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Biraz daha bakalım. Evet, söz gelmez 6.3 ile oynuyor. Kötü oynuyor. Söz gelmezin karşısında bir evet rakip yok arkadaşlar. Bakın 2 AMC'den dolayı büyük ihtimal. Şimdi şu kiralık oyuncumuzu alalım. Bunu buraya alalım. Hatta bunu iyice ileriye alalım. Kaygusuz da AMC'nin şurasını alalım. Uzun pas yaptık mı bilmiyorum. Taktiklerimiz kısa. Artık uzun pas arkadaşlar. Evet, yeniliyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz. Berabere, berabere. Galiba şu an turu yani şeyi biz kazanacağız. Şampiyonlar Ligi maçında da arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Baktım takım yani 2-1 öndeyim. 2-1 veya 1-1 olması lazım, emin değilim. 4-2-3-1'e döndüm. Özellikle bu kiralık forvetime çok fazla top geldi. Kaygusuz çok fazla top geldi. Evet, gol yedik arkadaşlar. Şaşırmadık. Kalecimiz evet. Bakın arkadaşlar, rakip takımınki 7, bizimki 2. Gerçekten bizim kaleci yani kötü demeyeyim de yani mesleğini pek sevmiyor galiba. Hayır, zorla mı futbolcu attılar seni, anlamıyorum ki. Adam gerçekten ama arkadaşlar ilk gelen şutu direkt gol yapıyor. Evet, Kaygusuz'la bakalım Carlos'a Santos'a gider mi? Santos çok kötü vurdun be kardeşim. Yani rakip takım izlemiyor bu maçı. İzlese büyük ihtimal berabere biterdi. Yani kondisyonları da fulllemedim. Full'e yakındı ama fulllemedim. Çünkü gerçekten artık kırmızı paket, yeşil paket falan derken paket kalmayacak. Her ne kadar 2000 tane paketim olsa da hazıra daha dayanmaz. Evet, Ataeri güzel bir kafa vurdu. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim, bir de yeni bir olay. Mehmet Emir Ölsüzade çok fazla kafa gol atmaya başladı. Bu adamın kafa vuruşu etkin değil. Evet, Santos'un şeyi çok düştü. Şöyle yapacağım dizilişi. Tek arkadaşlar, tek DC olduğu için şunu da taktikten sert hücum alacağım. Evet, Ataeri attı. Ataeri bugün bir asist bir gol.
Timur'un kondisyonu çok düşmüş. Kaygusuz çok çok iyi oynuyor. Gerçekten. 3 mevki. Oyun tarzı full. 2 özel yetenek falan derken adam gerçekten takımı sırtlıyor. Bakın Resulzade gene kafa vurdu. Ve bu adamın kafa vuruşu etkin değil arkadaşlar. Bakın 92 ama gri beceri. Evet, galibiyet aldık arkadaşlar. 14 isabetli şuta karşılık 4 isabetli şut. Bence rakip takım daha fazla gol atabilirdi. Yani 4 tane atabilir çünkü bizim kalecimiz biraz kötü olduğu için bence atabilirdi. 6.3 emlik bir zararımız var ama olsun. Bakın ortadan geldi. Bizler iki kanattan geldik. Maçın adamı Kaygusuz. Rakip takımda baktığımız zaman aslında rakip takımın kalecisi en iyi oyuncu olması lazımdı. Çünkü gerçekten muazzam oynadı. Bana göre tabii. Federasyondaki diğer arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi iletelim. Şimdi federasyondaki diğer maçlara bir bakalım. 39-33 arkadaşlar. Gayet iyi. Evet. Bu maç bakalım. Evet, bitti diyor. Genelde öyle oluyor yani. Benim maçım bittikten sonra hemen diğer maçı da oyun bitiriyor. Bu maçı da bir izleyelim. Evet, 4-2-3-1 aslında iyi bir diziliş. Bu tavsiye etmediğim diziliş arkadaşlar. Bakın. Üçlü savunma önermiyorum. Evet. Son puan durumu ne acaba? 48-39. Zaten bu maç berabere bitse bile biz birinci olacağız. Evet, bu maç da bitti diyor. Bekleyelim biraz. Tekrar bir girelim. Evet, şu an üçüncüyüz arkadaşlar platinde. İnşallah, yani umut ediyorum bu sezon bir üst klasmana çıkarız. Çünkü gerçekten evet 16 tokenimizi alalım. Tokenimiz arkadaşlar sezon başında 2800'lerdeydi galiba. Emin değilim. 2890 mı neydi? Bu sezon etkinlik falan derken federasyonla iki ard arda şu anda birinci olduk derken bayağı bir token birikti arkadaşlar. Liderlik panosuna baktığımız zaman dördüncüyüz. Yani düşmememiz lazım bu civarlardan. Gerçekten federasyonumuzun durumu iyi. Şimdi maçtan sonra hemen şu primi düşüreyim. Çünkü bana dostluk maçı geliyor ve bu primleri boşu boşuna vermek istemiyorum. Bu federasyon maçlarını elimden geldiğince çekeceğim arkadaşlar. Çünkü hep söylüyorum, bu oyunda düzgün bir federasyonunuz yoksa token elde edemezsiniz. Bakın 32 token elde ettik bugün. Bu daha sezonun ikinci haftasında 16, 16, 32 ve Gerçekten token için federasyona girmeniz lazım ve tabii başarılı olmanız lazım. Yani şöyle söyleyeyim, böyle bir federasyona veya platin olsun, elmas olsun ya da en iyi klasman, altın olsa bile fazla başarı elde edemezseniz sizi kovarlar arkadaşlar. Sizleri 4-5-1V ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.